Arkadaşlar, Kuzey diye arkadaşım var. Chelsea videosunu çok sevdiği için bu videoyu yapacağız. Hazırsınız, başlıyoruz. Dırırırırıt, zil çaldı. Merhaba öğretmenim. Merhaba. O Joker uzak yere götürdünüz değil mi öğretmenim? Evet, uzak yerde. Çok mükemmel arkadaşlar. <laughs> Öğretmenim, sen beni uzak yere götürdün. İntikamım çok soğuk. Şimdi ne yapacağım? Kuzey anlatmıştı. Kuzey'in dediği gibi arkadaşları alacağım. Uzak yere götüreceğim. <laughs> Hadi gelin, uzak yere götüreceğim sizi. Gidiyoruz. Gelin gelin, uzak yere götüreceğim sizi. Bakın uzak yer. <laughs> Görüşürüz. Gidiyoruz. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Yakaladım. <laughs> Kuzey'in dediği gibi. İşte bu. Sen şimdi bittin. Olamaz. Kendi geldi. Onları bulacağım. Gel gel gel. Heh. Geldik. Buldum sizi. Gelin çocuklar. Bizi kurtar. Kurtarıyorum. Hadi gelin gidelim. Gidiyoruz gidiyoruz. Geldik sınıfa. Kuzey'in dediği gibi bir de bunu yapacağım. Chelsea şöyle diyecek. Bir daha beni yakalama Joker. Böyleydi. Sonra o da onu hapse atacak. Bunu hak ettin. Sen bize zarar veriyorsun. O yüzden seni hapse atacağız. Pat. Bitti arkadaşlar.